Sayın seyirciler, 1992-95 yılları arasındaki soykırıma varan savaşta 600'den fazla camisi yıkılan Bosna Hersek'te Türkiye Diyanet Vakfı'nın katkılarıyla yeni bir ibadethane daha hizmete girdi. Türkiye ile Bosna arasındaki kardeşlik bağlarını güçlendiren caminin açılışı çok sayıda davetlinin katılımıyla gerçekleştirildi.
Bosna Hersek'in Olova şehrinde 2017 yılında Kırşehir Belediyesi tarafından yapımına başlanan Ahi Evran Veli Camii, Türkiye Diyanet Vakfı'nın katkılarıyla tamamlandı. Dualarla yapılan açılışın ardından ilk namaz için saf tutuldu. Açılışa Diyanet İşleri Başkanlığı adına Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü Avrasya Ülkeleri Dairesi uzmanı Cebrail Küllü katıldı.
İslam medeniyetinin temel umdelerinden biri olan camiler, geçmişten bugüne hayatın merkezinde yer almış, geçmişin kadim mirasını geleceğe taşıyan önemli bir müessese hüviyetine haiz olmuştur. Bunun en güzel örneklerini bu topraklarda hep birlikte görmekteyiz.
Türkiye'nin Saraybosna Büyükelçiliği Din Hizmetleri Müşaviri Mustafa Güvense, camiler şehirlerimizin kalbidir dedi.
Camiler ibadet mekanları olmasının yanı sıra medeniyetimizin sembolü ve şehirlerimizin adeta kalbidir.